Ibis Paint'ten nasıl göz çizilir onu göstereceğim. Önce şunu bir silelim. Arkadaşlar, burada ben bunu çok çabaladım. Bunu da yapmaya çalıştım, saçını pek olmadı. Şimdi size burada nasıl göz çizilir onu göstereceğim. Öncelikle artıya basıp sonra da şeye basıyoruz, OK'ye. Evet. Ve zaten böyle bir yer geliyor size. Şimdi şu cetveli basıp şuradan bu yuvarlağı seçip, evet, istediğim şekilde büyütüyoruz. Ve <clears throat> böyle tekrardan çıkartmak için önce yuvarlak bir çizgi çiziyoruz. Zaten dokunduğunuzda o tam düzgün çizer. Sonra da diğer cetveli sile basıyoruz. Sildi. Şimdi buradan gözün diğer kalını yapmak için başka bir tane yuvarlak alıyoruz. Ve bunu da aynı şekilde çiziyoruz. Ve bunu da siliyoruz. Evet, şimdi boyalar üstüne gelmesin diye şu sihirli değneğe basıyoruz. Şimdi büyütüp bunu kopyalıyoruz. Tamam. Bunu da aynı şekilde yapalım. Evet, şimdi bir test edelim. Bakalım olmuş mu? Dur. Farklı bir renk olsun. Olmuyor, bir dakika. Heh. Gördüğünüz gibi siliyor. Şimdi istediğimiz bir renkte bunu boyuyoruz. Ben bu renklerde falan boyamak istiyorum. Tabii ki de öylesine şey yapmam gerekiyor mu? Pek bilmiyorum ama sihirli denekle bir tekrardan şey yapacağım ben. Hı. Dur. Tabii buralarda biraz kalacak. Ama isteseniz siz şey de yapabilirsiniz. İsterseniz siz buna basarak da yapabilirsiniz. Ama ben sadece cetvelle diyorum. Sihirli denekle yapmasını gösterdim. Şimdi silgili bunu silelim. Evet. Şimdi basbayağı siyah yapıp buna şey yapıyoruz. Dokunuyoruz. Evet. Şimdi burayı silmek için şuna basıyorum. Evet. Şimdi ise kaleme giriyoruz ve buna basıyoruz. Buna bastıktan sonra istediklerimizi bu tür boyutlarda yapabiliyoruz. Bir bakalım. Hı. Gibi bir şey. Şimdi tamamen silmemiş. Böyle yapabiliyoruz.
Ama bunu tamamen beyaz yapmamız gerekiyor. Öncelikle büyük bir artı yapmamız gerekiyor. Tam buraya. Buraya tam. Tamam. Olmadı. Evet. Ve şimdi de göz bebeklerini çizmek için şöyle şeyler koyuyoruz. Bir tane. Evet. Şimdi tam şuraya küçük bir tane artı koyabiliriz. Siz istiyorsanız koymayın. Evet, şimdi de tekrardan kareme basıyoruz. Ve buna basıyoruz, ilk geleni. Ve siyaha basıp şöyle gölgelerini çiziyoruz. Evet. Benimki biraz abartılı oldu. Şöyle yapayım. Evet. Tamamdır. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi gözümüz hazır. Ayrıca bunun yapılışını da öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Şimdilik hoşçakalın.